Gaming P C. Mahvettim ya, gene algoritmamı bozdum buranın. Şimdi abur cubur bakak.
Yeni bir videodan selamlar. Bugün ekiple Hong Kong ve Tayvan'dan aldığım abur cuburları deniyoruz. Ne bakıyorsun kardeşim?
Koskocaman bir ekibim değil mi ben yani? O kadar iyi.
Evet, sen canım kardeşim ve
Eylül'de gelecek olan Devour map'in canavarlarını Oğlum, Devour'u dediler ki yılbaşına, yani geçtiğimiz yılbaşında yeni map gelecek dediler. Yeni map gelmedi. Dün birisi dedi ki işte şey var. Neydi onun adı? Hmm, Backrooms'a map geldi dediler. O da gelmemiş. Exotica mı başta? Yok be.
fazladan yağları <laughs> daha da artsın diye.
Eylül'de gelecek. Süper.
Ayıp ya. Ee, bugün ne garip, ilginç, iğrenç bir şey getirdin.
Eylül'ün kaçında?
Beni kusturacak.
Bu sefer birkaç tane var. Ya Tayvan'dan genel olarak güzel şeyler aldım. Şöyle baktığınızda gözünüze güzel gözüken şeyler
Lan bu şey çizdi. Bak bu çizdi. Cheetos zaten Cheetos. Benim yayını kapatıp sigara almaya gitmem lazım harbiden. Çünkü nedenini söyleyeceğim arkadaşlar size. Backrooms iki var diye biliyorum. İstersen baktık yok. Ben çok fazla şey yiyorum ya. Abur cubur yemeye başladım gene.
Tayvan'dan. Ama mesela Hong Kong'dan durian aldım.
Güzel.
Ee, başka.
Yani duruyan iyi bir şeydir herhalde.
Bu bir çeşit meyve ve otellerde yasak, uçakta yasak.
N- neden yasak?
Aa, bu kokan şey değil mi?
<laughs> Bulundurması <laughs> yasak bir meyve. Ama kurusu, kurusu olduğu için uçağa sokabildim. Bu meyveyi şöyle betimliyorlar. Tadı cennet, kokusu cehennem.
Ya gerçekten mi ya?
Evet ya, öyle bir kokuyor ki mesela otel odasında birisini yerse falan haftalarca otel odasını kullanamıyorlarmış.
Sen yedin mi peki bunların hiç?
Hayır.
Ama bence bu kuru olduğu için öyle bir etkisi yoktur ya.
Kuru olan şeyler etki etmiyor diye düşünüyorsan mesela kuru balığım da var. Tatlı ve baharatlı ızgaralanmış sarı kanat istavrit.
Bak en sevdiğim balık sarı kanat istavrit bu arada ama canlısı. Ben ölü balık sevmiyorum.
Hadi şunları yine yana alalım ve başlayalım. Hadi ilk seçme şerefini sana bırakıyorum.
Bununla başlamak istiyorum çünkü güzel gözüküyor.
Şimdi güzel olan şeyleri Harun'la ben deneyeceğiz. Kötü olduğuna karar verdiğimiz her şeyde Fatih Can ve Enes de devreye girecek.
Evet çünkü onlar her şeyi beğeniyor.
Evet.
Neyi
O çok iyiymiş ya. Islarak Necmi hoş geldin. Kesene bereket. Allah'ım daha çok versin inşallah.
beğenmeyeceklerini test etmemiz lazım. Onun için kesinlikle.
E, ne olduğunu falan bir açıklasaydın.
Üstünde tavuk var.
Evet.
Tavuklu demek ki. Tavuklu Cheetos.
Tavuk sos.
Yeter yeter yeter. Tavukla köri arası garip bir tadı var.
Bir şey andırıyor ama tam neyi andırıyor tam çözemedim yani. Mix olmuş.
Benden dört puan oynar.
Yedisi var ya.
Yeah.
Yedisi var.
Ne olduğunu gram anlamadığım şunu seçiyorum. Gerçi candy, şeker.
Şeker işte.
Karides demek değil mi?
Hayır, damga demek. Kokusunu aldın mı?
Yeşil üzümlü kokuyor sanki.
Hayır, hepsi farklı ve acayip iyi kokuyor.
Ha iyi.
Şöyle bildiğiniz damga şeklinde. Al bakayım bir tane, ne var üstünde? Evet, hepsinin üstünde farklı şekil var. Acaba yalayıp basıyor muyuz? Kağıt versenize. Ne kadar
Aa lan. Egzotik oynamayacağım. Berat'cığım bir daha yazma lütfen.
güzel yalamışsa.
<laughs> Özel ayarladım.
Tadı da güzel.
Aa, çok sert.
Niye ısırarak yiyorsun ki şu an bunu?
Ö, kadına oynarım diye. Ah, ah.
Benden sekiz puan çıkar.
Çok sert ya. Bana göre değil.
Isırdığın için olabilir mi?
iki puan veriyorum. Bak çok konuştun. Al şunu yağlıcıyı ye o zaman hadi.
Bu ya şeker ya sos. Ya niye kaygan bu?
Çikolata sosu bu ya bildiğin.
Belki de bilmediğin ne biliyorsun? Bayağı sıvı bir çikolata sosu. Şey gibi de değil ya, fındık kreması gibi falan değil yani. Bayağı yoğun bir çikolata şeyi geliyor.
Doğum günü kutlu olsun canım.
Bunu belki hani dışarıda kek aldın yanına üstüne sık diye ufak satıyor olabilirler.
Evet.
O ne lan dışarıdaki kaldın sık.
Evet öyle bir şey için olabilir.
Brownie hatta su, suflenin içine de andırıyor.
Hatta burada brownie gibi bir şey var, onu da deneyebiliriz bak onu.
Seç.
Dur puan.
Ha.
yedi veririm. Mantıklı bir düşünce.
Benden dört ya. Çok şekerli çünkü.
Hadi o zaman seç.
Ben ha sıra bende. Ya dur.
Sürpriz yumurta mı?
Sürpriz yumurta, içinden de Avengers'la ilgili bir şeyler çıkıyor.
Aa, çok iyi.
Yeme artık, yeme yeme. Sonra videolardan sonra, bu abur cubur videolarından sonra bana şey yapıyor. Çok şey yedim, midem bulanıyor. E da ben kandırıldım, ben dolandırıldım. Bunlara çok para verdim ben.
E içinde figür yok mu?
Bu ne? Ya bunlar bayağı da pahalıydı biliyor musunuz? Şu an moralim bayağı pahalıydı.
Bayağı pahalı.
Ben böyle minik figür falan bir şey çıkacak sandım.
Bir puan veriyorum o zaman buna ya, abime üzdüyse.
Sıfır puan.
O zaman senin One Piece'lerden birini açalım.
Lan içinden bir şey çıkmadı ya. Dolandırıldı adamlar.
Jelibon sanki. Ama farklı hepsi.
Evet ama niye bu kadar özel paketlemişler? Ya bakın şey böyle ezilmesin diye havalı bir şeyin içinde. Aa, ne o,
Ah sırtım.
Zoro magneti.
magnet mi? Güzel. Benim puanım on bir.
Sakız gibi.
Hiç alakası yok sakızla.
Hayır jelibon ama sakız gibi bir kıvamı var.
Hiç alakası yok.
Jelibon ama abi sakızımsı.
Sakız bütün olması için yapılmış bir şey ya.
Ama jelibon bu kadar dağılmıyor işte. <laughs> Bu videoda kavga edeceğiz galiba. <laughs>
Balık atıştırmalığı.
E.
Balık tutarken bunu mu atıyorlar acaba yemlemek için?
Umarım öyledir.
Umarım öyle midir?
Fatihcan, Enes, hadi ilk siz deneyin bunu. Ah.
<laughs> Bu ne oğlum?
Oğlum bu gerçekten balık yemi olabilir.
Aa bu balık kokuyor direkt, ölü balık.
Ucuz Japon balığı yemleri var ya. Aynı onlar gibi kokuyor.
Tuzlu çubuk kraker. Tabii ver, ben çubuk kraker yerine şey yaparım bunu.
Dur dur Fatihcan.
Fatih. Fa Fatih.
Abi bence kötü değil ya.
Ya daha beterlerini yedim. Bunun gideri var ya.
Ya yürü git ya, nasıl var oğlum?
Ya güzel değil bak, güzel değil de mide bulandırmaz.
Al o zaman beş tane daha ye.
Ama bak.
Al kardeşim.
Abi.
Abi.
Abi acil açık bu saatte saat.
Y- yüksek puan verdin yani. Al kardeşim. Düşüncelerin hala aynı mı? <laughs>
Çok manasız bir şey yani. Bunu alıp kim yiyor ya? Ben bunu çok merak ediyorum yani. Bunu böyle kim alıp yiyor abi?
Gerçekten balıklarına veriyor olabilirler mi?
Deneyelim mi abi?
Hayır.
<laughs>
Yine tavuklu bu. Ama bu sefer Lay's.
Yani Pringles gibi
Lan Leys'e bak.
ama
Alpis video attı. Bakarız canım, şu an bir tane video seyrediyoruz ya.
Tavuk mantıklı bir şey mi cipse ben emin olamadım ya. Hepsinden bu kadar çok yemeye devam edecek misin?
güzel.
beş.
yedi.
O zaman blueberry topping yağlı kurabiye.
Ortası böyle Kekstra mı deniyordu ona ya? Bir reklam vardı ya. Onun küçük versiyonu galiba.
Gürbüz tam bir canavar.
Ha o işte.
Hanım ellerin şeylerine daha çok
Bütün sınıf ondan korkar.
Ha kurabiye gibi.
benziyor. Kötü değil de tipinden beklediğim şey de değil. Ya kurabiyesi çok yumuşak.
Çok kuru ya.
Gerçi yağlı şey böyle oluyor. Yağlı kurabiye böyle oluyor da ondan da yumuşak.
dört ya.
Benden de beş çıkar.
Şöyle garip kutusu var.
Şimdi mısır var, şeker var. Şu şeye benziyor. Biz yaptık ya. Hawaii dondurması. Deneyelim. İçinden bir paket daha çıktı.
Oyuncak almışsın sen, atıştırmalık değil de.
Nasıl yapılır kılavuzuna falan ihtiyacımız olabilir. Bunu yapıp dondurmamız falan gerekmiyordur umarım.
Selam, hoş geldin. Bu ne be?
Bebek maması bu.
Bebek maması mı?
Yani öyle garip bir ses. Şimdi ses ne ya? Kafam gitti.
Şimdi bunu donduracaksın. Ne bu be? Pa- Yosun sarılı.
Yosunlu mochi gibi bir şey mi acaba? Anlamadım. Hiçbir fikrim yok. Sırf Fatih Can'la Enes'in de deneyeceği bir şey çıksın diye.
Ha doğru.
<laughs>
Ne bu be? Açıklayabiliyor musun tadını? Çok tuzlu bir şey bu arada. Aşırı tuzlu. İçinde pirinç var. Pirinç patla. Yosunu saymazsak kötü değil sanki.
Gel gel.
Kötü.
Hop. Elinde yaladın mı?
<laughs>
Bu iğrenç bir şeymiş bu arada. Çekirdeğin tuzunu parmaklarsın ya.
Güzel bir açıklama yöntemi.
Sonra balık tadı. İğrençmiş bu arada ya. İki buçuktan üç.
Abi bu arada gerçekten yosun olmazsa kraker de çok lezzetli.
Kraker güzel, böyle bayağı tuzlu bir şey.
Reklam dememiz gerekmiyor mu buna? Neyine reklam diyeceğim? Ben mi deneyeyim? Ne, niye reklam diyeyim ayrıca?
De yosun bizim ağız tadımıza hiç şey yapmıyor. Al bir tane daha dene.
Abi çok çok yediriyorsun. Vallahi kusacağım artık arkada. Beklediğimden daha iyi çıktı. O yüzden yedi veriyorum.
Gözlüklü çocuk çok...
beş.
Benden
Ya Beril, yerim ben seni. Çok mu yakışıklı gözlüklü çocuk?
dört.
Kumo Kumo Cheese'i seçiyorum.
Kumu kumo peyniri. Galeta gibi bir şey mi acaba? Galeta.
Evet evet. Alıp yerim ben bunu, öyle güzel.
Bunu ben de yerim. Şimdiye kadar çıkanların arasında en güzel hatta. Yeme artık yeme. Daha bir dünya şey var. Aç bu çocuk ya. Kaç puan?
on.
O kadar da değil. sekiz.
Lokmalarımı saymazsan sevinirim.
En çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi.
Oo.
Salatalıklı Lay's.
Oha salatalıklı neyse lan.
Hiç yedin mi salatalıklı herhangi bir cips falan? Herhangi bir abur, abur cuburun içinde salatalık.
Salatalı dondurma yapmıştık.
Size çok <laughs> size çok acayip bir bilgi vereyim. Japonya'da böyle festival alanlarında falan hıyar satıyorlar. Ama millet bir tane böyle bildiğin gidiyor, hıyar alıyorlar. Böyle hıyar yiye yiye geziyorlar.
Allah Allah, tuzluyorlar mı?
Bilmiyorum. Ama böyle su gibi bir şeyin içinden çıkartıyorlar.
Tuzlayarak çok güzel oluyor hıyar.
Sıra yani ne özelliği var acaba diye deneyecektim, sıra vardı. Peki sokaktan bir tane hıyar alır alıp yer miydin? Hani bizde böyle kiloyla falan böyle çok alıştığımız bir şey ya.
Bir hıyar.
Yani yo, yemem. Mesela evde olunca arada alıp yediğim oluyor hıyarı.
Hıyar kokusu değil bu be.
Harbi salatalıklı lan bu.
Evet salatalık ama kokusu niye böyle?
Tadı aslında o kadar kötü değil.
Salatalık değil bu arada, hıyar.
Ya aman çok farklı. Biri daha büyük. Tadı güzel.
Evet güzel ama tercih edeceğim bir cips değil.
Tadı kokusu beş veriyorum o yüzden.
Kokmasa yedi alır bu arada ama koktuğu için benden de beş alır.
Yok. Himalaya Vajomba. Çeviminti.
Kiraz çiçeği, böğürtlen, pastil bu. Ne alaka?
Ne alaka diye bize mi soruyorsun? Sen aldın ya bunları.
Aa, boğaz şeysi işte.
Ya ben tipi ne hoşuma gittiyse aldım geçtim.
Sen, sen nasıl alıyorsun bunları? Geçiyorsun önünden şey diyorsun değil mi? Aa bu güzelmiş al. Al bu güzelmiş al.
Bak nasıl biliyor musun?
Ha.
Girip abur cubur alışverişi yapmıyorum ben.
Ne yapıyorsun?
Şimdi mesela markete kahve almaya giriyoruz. Kahve sırasını beklerken gözüme çarpan birkaç tanesini alıyorum.
Öyle biriktiriyorsun, yana koyuyorsun.
Evet. Bu sayede bir dünya farklı yerden şey toplamış oluyorum.
<laughs> İyi, mantıklı. Çok mantıklı.
Parmağımı yalamazsan. Jelibonumsu bir şey.
Çok güzel jelibon ya, normal. Çok yoğun ama tadı.
Evet, aşırı yoğun bir kiraz çiçeği kokusu var.
<laughs> Çok yoğunlaşıyor tadı.
Ayrıca nanemsi bir şey var bunun içinde.
<laughs> Ağzım yandı.
<laughs> Boğazıma yapışmaya başladı.
O.
Bence bunu ısırmadan emmemiz lazım. Gerçekten pastil bu arada bu.
Pastil, evet pastil galiba.
Geniziniz açılsın diye. <laughs> Ama biz, biz ısırarak yediğimiz için <laughs> çok kötü
Açıldı.
Ay bu ne, bir şey ısırdı.
oldum. Ben bizim pastiller yerine bunu alırdım.
Güzel bir deneyim olduğu için ben de alırdım. sekiz puan veriyorum buna.
on puan. Durian'ı acayip merak ediyorum ama şimdi bunu deneyeceğiz. Sonra evet burada duramayacak hale gelme ihtimalimiz var.
Kötü kokarsa çok sıkıntı.
İmkansız.
Hadi deneyelim ya. Freeze dried diyor yani. Dondurulmuş kurutulmuş mu?
Bilmiyorum da. Bak burayı kullanamayabiliriz birkaç.
Abi ben ne yapacağım?
Sana otel tutarız, yapacak bir şey yok.
Aç aç aç, koklayacağım söz. Hiçbir şey kokmuyor.
Benim mesela almaz.
<laughs> Sadece plastik kokuyor.
Aa koku yok.
Şey mi acaba?
Çünkü çünkü <laughs> Ko
Küçük paketli mi? Oha! Korumaya almışlar. Böyle gözüküyor.
Lan
Oha!
Oo ne kadar keskin kokuyor.
Evet. Burun direğini kırar bunun kurumamışı. <laughs> Gerçekten öyle yani.
Ya kuruduğu için muhtemelen azalmış etkisi. Milletin yani bura içerisini saracak gibi bir koku değil bu.
<laughs> Ağzıma giren kokuyu burnumdan alabiliyorum şu an. <laughs> Tadı da çok güzel değil yani, cennet gibi kokmuyor. Ay cennet gibi değil tadı yani.
<laughs> Cennet tadı nasıl bir şey kardeşim?
Bilmiyorum ama kokusu kokusu olabilir yani gerçekten cehennem.
Ağzıma attığımda tadını almıyorum, kokusunu alıyorum sadece.
Kötü ya. Ama o balıklara bin masa.
<laughs>
sekiz veriyorum ya.
Yoo, yoo, sekiz ne lan?
Oha.
Daha iyi ama. Daha iyi olmasa tamam.
Saçmalama.
Abi çok büyük bu. Ben bunu yiyemem.
Değil be, bu kadar bu kaldı son, ne yapayım? Ya pislik, neyse artık ben temizlemiyorum. Kaç puan?
dört.
Sen kaç veriyorsun?
Ben hayal kırıklığına uğradım ya. Çok böyle içerisini koksun diye falan.
İki verdim ya. Ya içeride koksun mu istiyorsun sen gerçekten?
Ama beklentim o yöndeydi.
Desert look, dessert look.
Tatlıya bak.
Benim de takalı burnum.
Ya dışında çikolata olan bir şeyin bu kadar kötü olmaması lazım ya.
Çikolatanın tadı yok ki bastırsın bunun tadını.
Ben hepsini attım ağzıma, çıkartamıyorum, yiyeceğim diye uğraşıyorum. O zaman tatlının üstüne iyi gider.
Aa bir dakika, burada acı sıralaması mı var yoksa yukarıya doğru?
Evet öyle bir şey.
Ben o zaman şunu yerim.
Oha.
Bir şey yok.
Acı tadı. <laughs> Tadı acı.
Şimdi en üsttekini de denememiz lazım ki.
Tamam.
Bugün oyun oynamam yok ya.
Seninden de bir tane denerim.
O kadar acı değil ki Enes bir paketi komple tekler. Şunu değil de bunu tekleyebilir. Bu çünkü az acı.
Evet sen bunu tekle. Ben sana hiçbir şey vermeyeceğim. Bu kadar da net.
Bir tane önce tadayım mı? Ha
Hayır.
Hayır, öyle ol, güzel olmaz.
önce bir tane tadayım. Tamam bak, acıysa da yine tekleyeceğim.
Öyle güzel olmaz.
Bir tane tadayım ama önce.
Söz mü?
Söz. Bir tat, tatmam lazım.
Her türlü yiyeceksin.
Tattıktan sonra hepsini tekleyeceğim mi?
Karşılıksız olmaz yani biliyorsun.
Tamam, karşılığı şey.
Harun öpecek seni karşılığında.
Evet öpeceğim seni karşılık olarak.
Beril.
Abi benim sevgilim var, olmaz mı?
Abi ben tekliyim ya.
Kız Beril. O çocuk elden gidiyor. Beril.
<laughs> Hiçbir şey yok.
Ben bunu yerim.
Ö yok edersin. Göm göm göm.
Ay.
<laughs> Ağza bak. İyi misin?
Kanka sevgilisini nereden buldunuz? Ho- Örgü mü örüyorsun? Kolay gelsin. Sevgilisini nereden buldunuz? Abi manyak mısınız? Ha kendi dedi.
Bir tane daha
Ha. O ben ben götümle izliyorum dinliyorum galiba.
açayım mı?
Dedim stalkladılar herhalde.
Arkandan ağlar yoksa yoksa şey değil de arkandan ağlar.
Sevgilisi varmış Beril.
Yaz hala duruşunu bozmadı.
Helal olsun. Duruşunu
Ama Sadık bak erkeğe bile öptürmeden sevgilisi olduğundan.
<laughs> çıkarken bozacak. Helal olsun Enes'e ya.
O çocuğu, çocuğa vaat ettin öpeceğim diye.
Ne oldu? Öpeceğim mi dedim? Gel öpeyim. <laughs> Artık bu güzeldir ya.
Pokemon'lu Oreo.
Görünüş Oreo standart.
Hala geviş getiriyor bu arkada. Hala onları mı yiyor?
Üstünde Pokemon'lar var galiba.
Hayır. Aa evet, burada Jigglypuff var.
Bu da Piplup'muş.
Neymiş?
Piplup.
Ya bir şey söyleyeceğim size. Oreo'yu sevmeyen tek ben olabilir miyim ya? Bence bizim şu şey var ya, ismini değiştirdiler. Neydi? Ha, ismi değişti ya böyle. İsmini söylemek istemiyorum şu an. Nero oldu ha, Nero. Mesela o daha güzel. Anladın mı? Ben sevmiyorum bunu. Bizim Nero mu yoksa Oreo mu? Nero bence. Ben çok seviyorum. Allah Allah. Nero, Nero oldu galiba o ya. Aynen hadi bizimki daha iyi aga.
Dümdüz Oreo bu ya.
Dümdüz Oreo'dan daha kötü bence.
Yani beş.
üç. Şu çikolatanı her ülkeden alıyorum. Hep aldığım en pahalı çikolatalar oluyor ve her seferinde beğenmiyoruz. Bayram çikolatası.
Görünüyor ama kaliteli bir bayram çikolatası. Kurabiye parçacıklı değil mi bu?
Evet. Niye kötü? Bence balon bir marka bu.
Tadı çok yok ya. üç.
iki.
Corn snack.
Korkunun da mı var bilmiyorum.
Yo. Cheese snack.
Peynirli cips. Güzel mi anlayamadım çünkü ağzımda çikolata tadı var.
Güzel ya.
Fazla yumuşak. O yüzden çok hoşuma gitmedi. Tadı güzel ama çok yumuşak. Yani cipsten biraz daha bir çıtır olmasını bekliyoruz ya, o yok.
Dandik bir cips gibi hissettiriyor.
Evet, ya da bayatlamış ya da dandik bir, onun arasında bir şey.
Ama lezzetli.
Evet, yine bir altısı var yani. Yenir.
Ben, ben sekiz veriyorum buna şu an. Çünkü çikolatalardan sonra çok iyi geldi şu an bana bu.
O zaman peynirli başka bir şeyden devam edelim.
Olur.
Çizi.
Şekerli bu. Aa, limonlu.
Limonlu. Limon üstünde limon resmi var çünkü.
Evet, üstünde limon varmış. Limon ve peynir birlikte çok acayip bir şey şu an. Tadı var da tadı beğendim mi? Gurmemiz gelsin.
Gözleri açıldı. on beş puan.
Yeni bir şey keşfetti.
on beş puan.
Çok iyi. Abi gerçekten zaten limonlu olan bir şeyin kötü olma ihtimali yok bence de.
Nasıl ya?
Bence de güzel ya bu. Benden yedi oynuyor buna.
Bu gerçekten çok iyi. yedi değil ya, onu var bunun en az.
Benden sekiz alır. Yeni bir tat. Hoşuma gitti.
Şöyle altlarda kalmış bir paket var. Güzel bir paket.
<laughs> Ahtapot mu ne?
Ahtapot şiş.
İngilizce açıklamasında da ahtapot yazmıyor ki. İçindeki yumuşak olmasından hoşlanmadım.
Ay.
İçinin ıslak olmasından hoşlanmadım ben.
Islak mı içi?
Bu şu ana kadar yiyeceğimiz en iğrenç şey olabilir.
Ya ben neler alıyorum böyle ya? <laughs> Çatala bile gelmiyor, acayip bir şey. Oo, çok acı.
Oğlum bu nasıl bir acı lan? Oha! <coughs>
İnsan acısı değil bu, normal bir acı değil. Bak az önceki Enes'in teklediği şeyler var ya, bunun yanında tatlı kalıyor. Değişik
Aleykümselam.
Neredeydin Ufkun?
Şuraya girdim.
beş dakika mı sürüyor düşün?
on beş dakika sürüyor.
İğrenç şeyler.
Bir tat bu ya. Kötü diyemeyeceğim. Ya o kadar soslu ki
Utku değil, Ufkun.
sadece sosun tadını alıyorum çünkü içindeki, şey, içindeki şeyin hiçbir önemi yok.
Ona mı takıldın lan?
Dilin ucuyla dokunmaman lazımdı, gitti ve dilin ucuyla dokundu.
Yok be ya. Şey bu noodle'lar var ya şey olan.
Yesene hepsini. Niye azıcık yiyorsun ki?
Beril bak acı seviyormuş çocuk.
Abarttılar bu arada. Hepsini tekleyin daha kötü. Bunun hiçbir... <laughs>
Acı değil mi yani?
Hayır ya, benim yediklerim daha acıydı.
Dur Enes.
Abi kusacağım ya. <laughs>
<laughs> Dur, nereye gidiyorsun?
Uuu, acı değil ama bak. Tadı çok kötü.
Hadi ya.
Acı değil mi şimdi bu?
Acı değil.
Fatihcan gelir misin canım? Acı değil mi peki?
Yok çok değil.
Allah Allah, biz pastil yediğimiz için mi acı geldi acaba ona?
Bilmiyorum ki. Kaç puan?
Kalamar olduğu için yüksek vereceğim ya.
<laughs> Kalamar canavarı.
<laughs> Kalamara bayılıyorum çünkü biliyorsunuz. sekiz.
Sen kaç puan veriyorsun?
iki. Beğenmedim.
Yok be, tadı kötü değildi. beş puan falan çıkar benden. Peynirli Doritos ama küçük, Asya boyu.
Öf, bayılırım.
Doritos çubuğunu.
Bildiğin bizdeki turuncu Doritos ama biraz farklı ya. Biraz ama.
Bence bu yeşil.
Emin olamadım ben.
Kaç puan?
Bizimkiler daha iyi bence.
Bence de bizimkiler daha iyi. O yüzden beş.
Benden de beş çıksın hadi.
Ben bunu seçiyorum. Süper kola. Şöyle arkada görseller var. Ağzına atıyorum patlıyor gibi sanki böyle bir şeyler. Ekşi yüz gibi bir şey olabilir bak.
Oo, bu çok iyi olabilir.
<laughs> Paketi acayip onu andırdı bana.
İçinden çıkan da böyle. Dışı sert gözüküyor.
Oo.
<laughs> Ekşi yüz lan bu.
Dışı bildiğin ekşi yüz. Oo. Patlatma. Ekşi yüz bu kadar ekşi değil.
Ekşi yüz eskiden çok ekşiydi ya.
Dışında geçtikten sonra kolalı şeker gelmeye başladı. Ama ilk çok fena vuruyor. Bu pahalıydı bu arada. Ama pahalı olmasının sebebi dışındaki altın işlemeler mi yoksa gerçekten güzel bir şey mi? Şimdi anlayacağız. Böyle açılan kutu gördün mü sen?
Loot box. Çikolata.
Oo.
Ağzında ne var?
Jelibonumsu bir şey var. Bir şey var içinde. Jelibon gibi. Sert mi yumuşak mı? Çok anlamsız bir şeymiş. Niye böyle bir şey yapmışlar ki?
O zaman vejetaryen patates.
Sebze.
Biliyorum, espri olsun diye yaptım abi.
Üstünde kabak var ama.
Çünkü büyük ihtimalle bütün sebze mix bu.
Şeyler gözüküyor. İçindeki sebzeler.
Kabakları görünüyor.
Bir şeye benzemiyor.
Kaç puan?
Bir.
Yok ya, beş veriyorum ben. Kötü değil tadı. Kötü değil, iyi de değil. beş puan veriyorum. Canım, canımın disi öyle istiyor. Sana mı soracağım abi?
Burada bal kabaklı bir şey.
Ne lan bu?
Yarısı sarı, yarısı yeşil.
Bir şey.
Yuh, o kadar da bir şey yok. Al ye.
Bal kabağı tadı geliyor ama ağzımı kuruttu bir taraftan, çok acayip.
E,
<laughs> Çok kötü ya.
e.
Bal kabağından un yapmışlar.
Bilmiyorum ama böyle ağzını leblebi tozu gibi ağzını kurutuyor.
O zaman Enes bundan sekiz tanesini aynı anda ağzına atsın. Hepsini mi?
Hayır hayır yeter yeter yeter. Abi ben bu kadarını yiyemem.
Arkandan ağlar.
Abi demeyecektin öyle. Öyle demeyecektin abi
Arkandan ağlar.
Arkandan ağlar, arkandan ağlar.
işte arkamdan alacak abi tamam tamam.
Gece rüyanda kovalar. Vücudundaki bütün su çekilecek şimdi.
Oğlum çocuğa çöp tenekesi gibi.
Evet evet, bir anda
<laughs>
Harbiden.
kuruyacak böyle. Oğlum bir anda şey olacak, bütün kasların ortaya çıkacak. Kuruyacak bütün, su kalmayacak vücudunda.
Hmm.
Ne yapıyor şu an? Bence Enes bu kadarını yiyebildiyse Fatihcan bir kere de komple paketi yer.
Hepsini yersin Fatih abi gel.
Bence Fatihcan paketle birlikte yer. Ben öyle iddia ediyorum.
Oha.
Abi benim kabağa alerjim var.
Ha doğru.
Hayır, seninki kabak. Bu bal kabağı.
Bal kabağına benzer bir hali yok onun içi, sadece bal kabağına benziyor.
Ya bal kabağı.
Neyse içerik çıkar ya.
Tatlı kabakta da şey oluyor diyor.
Bence krakerinden bir şey olmaz ya. Denemiş öğrenmiş oluruz. Yani iyi ki erken bitti. Ama kabak olduğu için ben beş veriyorum.
<laughs> Ya zehirlenmeyecek olsa yirmi.
Ben bir veriyorum. Bence bir de Fatih sen burada beklesene.
<laughs> Ne yok.
Ben seçim yaptım çünkü.
Ay balık.
Bunu seçiyorum.
Ya ben onu kaldıramayabilirim.
Bu ne lan?
Hazır Fatih de buradayken.
O zaman ilk
Balık ya. Çok kötü değil mi?
Ne balık?
Fatih'i denesin.
Balık işte.
Bu benim tanıdığım balıklara benzemiyor.
Balık balık.
Al biraz kokla bakalım.
Öf!
Kuru balık mı bu?
Abi kanguru timsah eti gibi kokuyor işte.
Adam akşam yemeğinde kanguru yemiş gelmiş şuraya.
Timsah diyor abi, timsah. Timsah nerede bulmuşuz biz?
Benim dolapta var ya timsahla kanguru eti. Kuru kayısı gibi değil mi?
Ya ne alaka kuru kayısıyla
Uy.
Kuru kayısıya benziyor ya.
bu ya? Ya, ya hiç yemeseydin abi.
E yedim. Bütün yaşam enerjimi çekti. Şu kadarcık bir şey yedim, o bile bütün
Ay çok kötü.
Bok.
yaşam enerjimi çekti.
Neyse
Abi tadı o kadar
O kadar kötü değil mi diyecektin sen?
bok gibi deme nimet.
o kadar kötü diyecektim abi. <laughs> Artık öğrendim.
Midem kötü oldu ha.
Abi ben puan verebilir miyim?
Ciddiyim.
Puan verebilirsin tabii.
yedi falan. Hayır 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 hayır. hayır. dört.
E, Enes denemedi. Enes gel bir denesene artık.
Denemesin çocuk yazık ya.
Benim ağzımdan çıkan o yedi.
O muydu?
<laughs> Evet.
Kaç puan?
İki.
İki buçuk.
Sen?
Sıfır.
Sen sıfır, sen?
Bunu bir tek Aquaman zevkli amına koyayım.
Ben dört veriyorum.
Ağzımızın tadını yerine getirir diye düşünerek Ema yiyeceğiz.
Ya yazık diğerlerine güzel şeylerden de versinler ya.
Ağzımda cilli var bildiğin. Çok sert. Hiç cilli yedin mi?
<laughs> Yemedim. Cilli dediği bu arada şey.
Cilli ne lan?
Bilye.
Bilye, bir de ne misket. Doğukan ne diyordu? Meşin mi diyordu?
Meşe.
Ha, meşe.
Ya meşe ne Doğukan abi? Saçma saçma konuşma ya.
Ya çok sert bir şeker ama böyle şey şekerlerden. Tik tak var ya. Tik tak'ın çok şey, şeyi, serti.
Üç.
Tik tak araba şey değil mi lan?
Benden beş alır ya.
Hadi son şekerimiz bu var. Bunu da yiyelim, bitsin şeker artık.
O yine pastil gibi bir şey olabilir bu arada. Hmm, çok güzel. Benim en sevdiğim şeker tipi böyle şey, ilaç gibi.
E sen çok zevksiz bir adamsın ya gerçekten. Bak yemek konusunda.
Acayip güzel.
Şurup
Melekçim yanlış kişiyi etiketledin galiba.
seviyor. Garip şeker seviyor.
Benden on puan.
Bir.
on.
Bir.
on.
Bir.
on.
Bir.
on. Evet şimdi galiba burada üç tane kakao, dört tane kakaolu şey kaldı. O zaman ilk önce brownie'den başlayalım. Bademli çikolatalı. Şöyle brownie'den biraz daha sert bir yapısı var sanki ama. Kurabiye ile brownie arası bir kıvamı var.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence güzel görünüyor ya. Yani yenebilir bu.
Biraz sert ama güzel.
Yani yenir gibi.
Ve içinde bütün bütün bademler var.
Tadı güzelmiş, evet.
Fatih'in arkadan şapır şupur ses yapıyor. Biz böyle bir şey güzel dediğimizde oradan şapırdama sesleri geliyor.
Hmm, çok güzel.
Arminaz'cığım spam yapma canım.
Benden sekiz alır. Böyle kahvenin yanında falan mükemmel gider bu arada. Bayağı güzel bir şey.
Altı veririm. Çok ben sevmem böyle şeyleri. Az öncekinin aynısının
Bence okey bu ya.
pembesi.
Çift çikolatalı.
Chunky. Kurabiye.
Ben de bir taraftan bunu açıyorum.
Ha.
Bu bizim Halley'in kalını gibi, bir de içinde bak bir şey var.
Halley.
Sıvı.
Ne var?
Bu şey mi? Çok iyi duruyor bu ya.
Kötü.
Bayağı iyi duruyor.
Beklentim çok yüksekti böyle içinde bal gibi bir şey falan olduğu için.
Bizim Halley'in yumuşak versiyonu. Kaç puan?
Bal varsa güzeldir.
İki.
iki. İlk defa aynı puanı verdik.
Evet. O ellerini yaladım aldım bir şey yaptım.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Chat'teki insanlar kendi aralarında konuşurken beni neden etiketliyorlar? Beni, beni niye etiketliyorsunuz lan?
Dokunmam lazım. Bir de kuru yoksa çok güzel bir kurabiye olacakmış.
Lupo, Lupo'yu çok severim.
sekiz.
Kuruluğundan dolayı yedi.
Ama kurabiye dediğiniz kuru olmaz mı zaten?
sekiz.
yedi.
sekiz.
<laughs> Ya ben senin puanına karışıyor muyum? yüzde doksan beş kakao. Bak böyle şeyler çok kötü oluyor.
Oo, severim.
Oo.
Bu acayip bitter çikolataya benziyor. Bayağı koyu. Oha çok sert.
Çok acıdır da.
Çok acı be.
Ben yüzde doksan beş
Bu ne be?
Ege ön tamponu yemiş gibi.
kakao görünce gözümde ne canlanıyor biliyor musun?
<laughs>
Ne?
O çalı o kakao için çalışan işçiler geliyor gözümün önüne.
Daha çok bin dokuz yüz doksan yedi Polo arka tamponu yiyor gibiyim.
Öf. Şu buzdolabının kapağını kemirsem daha lezzetli lan.
Iy.
Oo, bu gerçekten en kötü yediğimiz şey olabilir şu ana kadar.
Nasıl ya? Çikolata nasıl o kadar kötü olabilir ya?
Yemin ederim çok kötü. Gelin kesin yemeniz lazım bunu. Sonradan gelecek ama bak sonradan gelecek ama sakin ol.
Geliyor geliyor. Acı. Kötü yani. Tat mat yok yani acı.
Kaç puan veriyorsun?
İki.
Sen?
My Little Pony'cim rica ediyorum. Ee, spam yapmayın ablacığım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi time outlayacağım seni. Hah.
Sıfır.
Sıfır. Ben de bir veriyorum. Fatih sen de gelsene.
Aynı şeyi böyle arka arkaya yazdığınızda spam oluyor. Bilginiz olsun bilmeyenler varsa.
Gerçekten o kadar kötü mü çok merak ediyorum.
Gerçekten o kadar kötü. Ama yavaş yavaş yutma direkt bak.
Gerçekten o kadar mı kötü?
Güzel falan
Pelinyonlardan Nur beşinci ayımızı kutlamış. Kesene bereket Nurcuğum, hoş geldin.
diyecek şimdi.
Ucuz.
Güzel diyemezsin abi. Mümkün değil.
Ucuz şey bayram çikolatalarından daha kötü.
Bu hiç alakası yok bak onlarla. Bu ayrı bir kötü.
Çikolata tadı geliyor mu ki?
Bu direkt abi gerçekten ucuz bayram çikolataları var
Eyvallah. Evet evet anlaşıp geliyorlar. Böyle birkaç kişiyi de şey yapıyorlar. Neydi onun adı soruyorlar. Var böyle işte şu yayında, bu yayında.
Ondan sonra şununla şu oyunu bir oynasana. Böyle beş altı şey var, kişi anlaşıp gelenler var.
Ben o balıktan yarım kilo yerim.
Böyle kayar.
Mesela bundan yarım kilo mu, balıktan yarım kilo mu, ben balıktan yerim öyle diyeyim.
Abartma ya.
Vallahi bak.
Büyük ihtimal ben de balıktan yerim.
Görüşürüz canım, bay bay.
Balıktan yerim bence, o kadar kötü.
O zaman siz neyi tercih ederdiniz yorumlara yazın. <laughs>
<laughs> Cevap vermek için herkes bir Hong Kong'a gidip gelsin.
Evet bence de kesinlikle.
Ben beş veriyorum ya.
Evet, bu da kıvama gelmiş gibi. Bu zaten böyle dış görselinde kar gibi bir şey gözüküyordu. Donmuş jelibon.
Harbi jelibonmuş bu ya.
Bildiğiniz jelibonun soğuğunu düşünün. Hiçbir fark yok.
Ya bununla kim uğraşıyor da bunu kim yiyor ya?
Biz.
İşte ama yani sadece biz yiyorsak batar bu ya firma.
<laughs>
Olmaz. İki.
Ya.
Uğraştığımıza değmez.
Tadı kötü değil ama bu kadar uğraşmaya gerek var mı?
En güzeli neydi ya?
En güzeli benim şekerimdi ya. İla ilaç gibi olan şeker.
Hayır ya, en güzeli şey galeta güzeldi.
Ama o da bildiğin galetaydı yani.
Ama aroması vardı içinde.
Cipsler.
Evet, bir abur cubur videosunun daha sonuna geldik ve sağlamız.
Hayattayız.
Evet, bence bizimkilerden iyiydi. Yani bizim yediklerimizden. Bizimkiler harbi çok kötü değil miydi ya?
Kötüydü ya.
Ey.